Arkadaşlar biliyorsunuz ki bir önceki bölümde dünyaya geldik ve bugün şu anda altıncı bölümdeyiz. Umut Craft Nether'da.
Ben şu an Nether'dayım. Şu an ışık taşı tozum elli tane oldu.
Arkadaşlar elli tane ışık taşı tozu olmuş ve e, onları bana vermesi gerek.
Evet, her şeyi vereceğim sana.
E, öncelikle şu, şu ışık taşı tozlarını aldım.
Al şunları.
Oradaki bütün eşyaları bana ver Umut. Ne alırsan oradaki.
Ne varsa alıyorum, piglini de.
Bir saniye başlatalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben sandığıma koyuyorum. Umut da sıkıntı etmiyor zaten.
Tamam abi.
Ee, şöyle. Lan çakıl.
Kanka bu arada.
Çakılım gitti. Efendim söyle.
Bu adanın, bizim adanın şu anki altında bir şey var mıdır?
Var.
Hangi ada?
Dur Umut, ben baltamı değiştireceğim. Ne olur ne olmaz. Ee, şu anda savaşacak durum yok. Elmas balta. Yerine bunu aldık. Umut bir de gidip taş kasmamız lazım biraz.
Oh shit. Az önce yanlışlıkla portala giriyordum. Girdim yanlışlıkla.
Pardon abi. Aa bak, bunlar farklı farklı şeyler de satıyor Umut. Bak el, Umut bak, bir yeni bir şey keşfettim ben o köylüde. Bak bu eleman ne satıyordu far mesela?
Ne?
Ee, bizim eleman elmas satıyordu değil mi bak?
Evet, o eleman elmasçı.
Bak Umut elmas, altın, altın satıyor.
Elmasçı.
Demir satıyor, kömür satıyor, çakmak taşı satıyor. Redstone tozu. Umut redstone tozu, çakmak taşı, kömür. Demir külçesi. Ben herhalde bunu gördüm arkadaşlar. Redstone tozunu ben bu elemandan almışım. Ben bakın şurada ben buna benzer bir eleman daha vardı. Bir tane daha eleman var bak şu. Ben bundan aldım sanıyordum. Meğerse bundaymış. Bundan almışım. Pardon. Elmas satıyor yirmiye, otuza. yirmiye altın, ona demir, bir tane kömür, çakmak taşı bir, redstone tozu iki zümrüt. Umut.
Öyle.
Ee, öncelikle bizim full elmas olmamız lazım. Dur, bize zümrütü neye satar? Zümrüt satan eleman kim? Sen o buğdaylı hangisiydi eleman? Arkadaşlar ben bu takaslara bakayım, geliyorum.
Hatırlamıyorum.
Arkadaşlar e, şu eleman, şu eleman çok önemli bakın.
Arkadaşlar ben portalı kırıyorum.
E, bak bu benim. Hayır kırma lan. Hayır, çakmağımız var. Çakmağımız var. Kırarsan sen kır.
Şura, buraları kırarsın bir tane. Uzun süre farklı. Yaylı.
<coughs> Şimdi.
Suya mı düştü?
Ben kalkan yapacağım tahtayla şeyle.
T N T geldi bana.
Önce bu eleman demir. Arkadaşlar biliyorsunuz ki geçen bölümde size gösterdiğim bir şey vardı. Ben oraya gideceğim. Hatta göz...
Am, arkadaşlar önceki talihsizlik mi?
Geçen...
Yani şimdi söylesem şu, şimdi söylesem şu olacak da artık yani. Birazcık.
Umut sende dört tane zümrüt var mı?
Ee, aslında evet.
Gelip bana versen onları. Ya da bir saat videonun sonunda alırım.
Tamam alırsın.
Umut demir alacağım. Ve video dışı da biz kasacağım zaten. Her video dışı kaslayacağız arkadaşlar. Çünkü bu seri hayatta bitmez. Sonra da artık normal hayatta kalmaya geçeceğiz. Diğer taraftan Entity üç yüz üçle falan uğraşıyorum. Ben çok yoruluyorum.
Yani arkadaşlar gerçekten ben de yanında oynadığım için arkadaşınızın gerçekten ne kadar zorlandığını görüyorum.
Lan!
Ne oldu?
Umut çıkar beni.
Ne? Hayır.
Çocuk bak vururum.
Dıt dıt.
Vurursam düşersin bu arada biliyorsun değil mi?
<laughs> Şimdi vursam.
Aa baltam var elimde.
Brı.
Ya Allah kahretsin yanlış yeri kırdım. Ya Umut çıkart beni ya. Bak. Çıkarsam öldüreceğim seni lan. Neredesin?
Allah kaç. Vallahi geliyor. Kaç. <laughs> Kaçılmıyor lan.
Öldürürüm seni çocuk. Bak düşersin ha.
<laughs> Elmas kılıç. Tüh.
Bak Umut ay canım az.
<laughs> Aferin artık kaç. <laughs> Aferin artık. <laughs> Kaç. Kaçacağız.
O kılıcını alıp sana ver.
Aşağı düştüm.
O kılıcı.
<laughs>
Otizmli çocuk ya. Ya be üstünde benim eşyalarım da vardı değil mi?
Arkam.
O üstünde senin benim eşyalarım da vardı değil mi? Ha ben o elmas kılıcı yapana kadar canım çıktı canım. Bir sahip çıkamıyorum bir eşyaya.
Sen beni öldürsen de bir şey olmaz ki. Yani
Of Umut of. Al şuradan eşya.
ben kendime tekrardan eşya yapacağım.
Al şu arada. Umut al şuradan eşyalarını.
Ben tekrardan eşya yapabilirim.
Of of.
Buradan yapalım.
Şu köylülere bak.
Tahta kazma. Balta yapmayacağım. Şundan. Tamamdır.
Umut.
Birazcık taş kasacağım.
Ben Nether'a gidiyorum.
Bir. Yani arkadaşlar bu ne?
Arkadaşlar en...
Şöyle.
Yani arkadaşlar bende de biraz zeka yok diyebiliriz.
Ya arkadaşlar, Umut'un kılıcı.
Allah, lava düştüm. Lava lavda yandım.
Aferin Umut, mükemmelsin. Arazi oluşturuldu. İnşallah burayı kapatmışımdır Umut.
Hayır, kapamadım.
Neyse çıkarım geri. Heh. Çıktım. Ah Umut ah, bir de burayı kırdın. Düşüyoruz az kalsın.
Taka.
Tiki taka sistemi. Bak bizim bu yolu da geliştirmemiz lazım, ben sana söyleyeyim. Şimdi benim buradan ne alabiliriz? Umut, Blaze için ne lazım şimdi bize? Önce Blaze mi yapalım yoksa kendimizi geliştirelim mi?
Bilmem. O sana kalmış bir şey artık.
He Umut, bana kalmış. Kılıcını kaybet. Hepsi bir zümrüt Umut.
Eee kardeşim.
Ne? Gast gözyaşı. Gast'ın gözyaşı bizim ne işimize yarayacak?
Oo buraya.
Blaze çubuğu dört. on iki kere dört. kırk. kırk sekiz. kırk sekiz tane zümrüte ihtiyacımız var. Hadi Umut. İşimizin başına dönüyoruz.
Ben dönmüyorum.
Nether'ı da kapatıyorum.
Ben dönmüyorum.
Dünyaya geleyim, kapatacağım. Umut işinin...
Şu an benim işim ağaç kırmak.
Ben bu ağacı kırdım mı? Ben bu ağacı ektim.
Beş tane odun çıktı akasya.
Onu bana versene.
Hayır.
Lan,
Yılım crafting'de şey yapacağım ha. Tamam akas.
lan portal kırılmıyor.
Akasya kütüğü yaptım ben bunu.
Lan portalı kıramıyorum.
Aa, bunlardan da mı çubuk yapılıyormuş? Bilmiyordum.
Neyse tamam.
Şimdi şuradan bir bak. Şunlardan yap.
Umut, aferin sana. Dur, baltamı ellemedin.
Heh.
Kazmayı ben aldım. Umut. Şunları ekelim bakalım. elli tohum yaptık.
Heh, tamam. Taş baltamı aldım elime, kafanı şike şike.
Ya!
Ben vurmadım.
Buğday çıktı bir tane. Buğdaydan zümrüt yaptığını söylemiştim bana. Bana bak. İki zümrüt ekmek, beş ekmek. Bu adamlar, bu adamlar bize para satıyorlar Umut.
Bana
Lan pardon. Emmi.
Emmi.
Dur. sekiz yap. sekiz patates. Kurabiye, pasta.
otuz iki tane tohumum var.
Bunu, bunlara da iki tane veriyor. Bu adamlar bize para satıyor Umut.
otuz iki adet tohumum var. Ne verebiliyorsunuz bana?
iki zümrüt, on buğdaya iki zümrüt. Ne? on altı mı? Umut çabuk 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 tohumları ver.
Ne oldu?
Tohumları ver. Tohumları ver, tohumları.
Ne yapıyormuş bakacağım.
Tohumları ver. Lan tohumları ver, tohumları. Bir, bir zümrüt veriyor on altı tohuma.
Neredesin? Hangisi?
Ya arkanı. Şu bak.
Bu mu? Ben alacağım.
Al.
Şey.
Dört tane lazım bana. İki tane çıkıyor benden. İki biz birleşsek bir, bir demir alırız sadece. <coughs> Şöyle bir şey yapalım mı? Bir sonraki bölüm bayağı zümrüt kasılalım ama bayağı bir casus.
Ben ne yapacağımı biliyorum. Koşa, koşamıyorum.
Adamdan Umut da bir şey satın aldı ama ben emin değilim.
Bak benim ne yaptım?
Aa Umut etlere şey satıyor bu. Etleri de satıyor bak. Bizim o adamlar öldü. Umut sende kaç tane pişmiş koyun eti var?
Hiç. Sıfır.
Hepsini bana atmıştı değil mi? Bu da bu eleman her şeyi veriyor. Balık balık. Ne varsa zümrüte çeviriyor.
Oo!
Sen, aha bizim şu
Sü.
sus.
Ay.
Yumurtamız da yok bizim. Yumurtamız da yok. O da var. Dur. Evet arkadaşlar böyle tüy yapılıyor ve Ender gözü. Ender gözü. Bana Ender gözü lazım. Bunları, bunlardan Ender gözü craftlayabilir miyiz? Her şey bir sonraki bölümde arkadaşlar. Bay bay.